Ne?
Öykü ne yapıyorsun?
Efendim? İyiyim sen. Ben yemek yapıyorum.
Ne yemeği yapacaksın bize?
Yağ yemeği.
Aa, yağ yemeği olur mu kız?
Olur.
Aa, onu açma Öykü lütfen. O sen yemek yapmayı biliyorum diyorsun. Ne yemeği yapıyorsun peki? Yağ koyup ne yapacaksın?
Et yapacağım.
Hii, et mi? Hangi et? Tavuk eti mi? İnek eti mi?
İnek eti.
Ay Öykü yapma. Sen yemek yapamazsın. Daha bebeksin.
Ay bebek nasıl yapayım anne?
Neden?
Ben çünkü çok seviyorum.
Ay sen bebeksin Öykü, lütfen yemek yapmayı sakın düşünme, aklından bile geçirme. Nasıl yaptığını göster bakalım. Nasıl yapıyorsun yani? Yağı bırak bakayım, yemeği nasıl koyuyorsun tencereye onu göster. O ne?
<laughs> Aşın.
Yağ mı? Onu açmam. Önce yağ mı koyacaksın?
Evet.
Tamam, yağ bırak, sonra ne yapacaksın onu söyle.
Önce onu koyacağım. Şimdi onu koyacağım. Ben de çıkacağım.
Hayır öyle olmaz. Bırak onu bakayım, tencereye nasıl koyduğunu göster bize. Sadece yağ mı koyuyorsun? Başka bir şey koymayacaksın mı içine?
Koymayayım.
Tamam, kapağını nasıl kapatıyorsun sonra? Ay daha tencerenin kapağını koyamıyorsun Öykü. Ne yemeğinden bahsediyorsun?
Bak yemek yaptım. Bile kapattım. Şimdi
Şimdi onun içinde ne yemeği vardı?
et yemeği.
He, peki o eti pişirdin bakayım nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Çıkar bak.
Bakayım. Pişmiş mi? Daha pişmemiş.
Kız onun içi boş ya, yemek yok ki onda.
Çok güzel oldu.
Ama sen bebeksin.
Hayır, ben bebek değilim ya.
Bebeksin.
Bebek.
Ay çok şımarıksın ama.
Ne?
Kız o yemeği bırak, sen bebeksin. Senin uyuman gerekiyor bu saatte.
Hayır, nasıl uyuyor? Yemek yapıyorum.
Ne yemeği yapıyorsun?
Et yemeği yapıyorum değil sana.
Sen bebeksin. Haydi bakayım, bırak bırak bırak. Bebekler bu saatte uyur.
Ne?
Aha Öykü saat kaçmış biliyor musun?
Ne?
Saat kaç?
İki.
2 mi? Hii, saat 2 olmuş ve sen bu saatte hala yatıyorsun. Çabuk yemeği pişirdin mi? Bırak bakayım, tencereye koy, tencereyi kapat. Ne yapıyorsun?
Durun, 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 bunu çıkartayım.
Ay çıkarma şunu, bırak bakayım.
Çıkartacağım.